Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber Burdur İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak Milli Eğitim Bakanlığımızın Şubat ayında yayınlamış olduğu örnek sorulardan Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersinin sorularına ve çözümlerine hep beraber bakmış olacağız arkadaşlar. Birinci sorudan başlayalım. Birinci sorumuzda arkadaşlar soruyu incelediğimizde bir paragrafımız var. Paragrafımızda önce Ramakkala olay bildirim kutusunun tanımını yapmış. Ondan sonra da nasıl kullanıldığını bize izah etmiş. Ve burada 3. ünitemizdeki dinin korunmasını istediği temel ilkelerden malın ve canın korunması ilkeleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisini söyleyemeyeceğimizi bize sormuş. Şimdi isterseniz önce sorumuzu sonra paragrafımızı okuyarak seçeneklere bakalım. Ramakkala olay bildirim kutusu ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Bu projenin İslam dinindeki malın ve canın korunması ilkeleri bağlamında aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesine katkı sağlayacağı söylenemez. Söylenemez derken bizden neyi istiyor arkadaşlar? Bu okuduğumuz bize verilen ve görseldeki bilgilerden hareketle şu aşağıdaki 4 tane seçenekten hangisini ne yapamayız? Çıkaramayız. Çıkarımda bulunamayız. Demek ki 3 tane seçeneğimiz şu yukarıdaki görseldeki bilgilerle uyuşuyor. Çıkarımda bulunabiliyoruz ama bir tanesinde bulunamıyoruz. Ramakkala olay bildirim kutusu nedir? Ramakkala olay günlük hayatta az kalsın diye anlatılan, tehlike barındıran olaylardır. Ramakkala olay bildirim kutusu ise maruz kalınan bu durumları tespit etmek, henüz bir kaza olmamışken önleyici, iyileştirici faaliyetler geliştirerek insanların sağlık ve güvenliklerini tehlikelerden korumak için tasarlanmış bir projedir. Nasıl kullanılır? Tehlikeli veya kazaya ramak kala durumlarda bunu fark eden kişi tarafından mümkünse sözü edilen durumun fotoğrafı da çekilerek bir form doldurulur ve kutuya atılır. Sonrasında bu formlar risk değerlendirme ekibi tarafından gözden geçirilir. Gerekli önlemlerin derhal alınması sağlanır. Şimdi yukarıda anlatılan projede arkadaşlar insanların başına gelebilecek herhangi bir olumsuz durumun önlenmesi amaçlanmakta arkadaşlar. Şimdi biz de çıkarımda bulunurken temel felsefemiz, ana fikrimiz insanları ve canlıları her türlü olumsuz durumdan korumak ve çalışmak.
A seçeneği insanların zarara uğramasının önüne geçilmesi. Evet, bu projede böyle bir amaç var ve bu proje gerçekleşirse buna katkı sağlar mı? Sağlar. A seçeneği olmaz. B seçeneği emniyetli ve huzurlu bir yaşam alanı oluşturmak. Evet, insanların ve canlıların zarara uğramaması için bu önemli bir şey. Emniyetli ve huzurlu yaşam alanı için Ramakkala olay bildirim kutusu önemli bir yer teşkil ediyor. C. Sorumluluk kültürünün gelişmesine zeminin hazırlanması. Evet, bunu da çıkarabiliyoruz. Neden çıkarıyoruz arkadaşlar? Çünkü kişiler karşılaşabilecekleri problemlere önceden önlem alırlarsa ve o olaylar karşısında dikkatli davranırlarsa sorumluluklarını yerine getirmiş olurlar. Bir toplumda herkes sorumluluğu yerine getirirse o toplulukta ne oluşur? Sorumluluk kültürü gelişmiş olur arkadaşlar. Bu projenin bir amacı da o. D seçeneğinde ise kazancın emek harcanarak meşru yollardan elde edilmesi. Arkadaşlar bize verilen örnekte, görselde ve görselin yanındaki bilgilerde herhangi bir helal yoldan kazanç elde edilmesi ya da çalışıp çabalamanın insanın alın teriyle kazandığını yemesinin öneminden bahsediyor mu? Hayır, bahsetmiyor. O yüzden cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Cevabımız D seçeneği oluyor arkadaşlar. İkinci soruya bakalım. Yukarıda bir paragraf verilmiş ve bu paragrafla aynı doğrultuda olan seçeneği bulmamız istenmiş. Yine arkadaşlar ne yapıyoruz? Geçen videolarımızda da bahsettiğimiz gibi önce yukarıda verilen paragrafı ya da ayeti ya da hadisi okuyoruz. Ana fikrini buluyoruz. Çıkarımda bulunuyoruz. Ondan sonra aşağıdaki seçeneklerle eşleştiriyoruz. Metinde sözü edilen husus aşağıdaki ayetlerden hangisinin mesajıyla aynı doğrultudadır? Yani birebir eşleşir. İnsanlar günümüzdeki teknolojik gelişmeler sayesinde ihtiyaç sahibi kişilerle karşılaşmadan internet aracılığıyla etkin ve hızlı bir şekilde yardımlarını ulaştırabilmektedir. Bu durum yardım eden kişinin kibirlenip yaptığı iyiliği başa kalkmasının, yardım edilen kişinin ise mahcubiyet duygusu yaşamasının önüne geçmektedir. Arkadaşlar yukarıda okumuş olduğum paragrafta bize şöyle bir bilgi veriyor. Diyor ki yardım yaparken karşıdaki insanı zor durumda bırakmamak, başa kalkmamak, mahcup etmemek, fakirliğini ona hissettirmemek, gönül kırmadan iyilik yapmak ve bunun öneminden bahsediyor arkadaşlar. Bunu yaparken teknolojik gelişmelerin de faydası olduğundan bize aynı şekilde bahsediyor. O zaman biz aşağıdaki seçeneklerde neyi arayacağız? Yardım yaparken karşıdaki insanı kırmamak, dökmemek, kibirlenmemek, büyüklenmemek. Bu doğrultuda olan ayet ya da hadis bizim neyimiz oluyor arkadaşlar? Cevabımız oluyor. Bütün seçeneklerde ayet olduğu için direkt ayeti arayacağız. A seçeneği sadakalar kendilerini Allah yoluna adayan, yeryüzünde dolaşmaya güç yetiremeyen fakirler içindir. Bakın arkadaşlar A seçeneğinde sadakaların kimlere verilmesi gerektiğinden bahsediyor. Ama yukarıda ne vardı?
Zekat ve sadakanın, yani yardımlaşmanın nasıl yapılması gerektiğinden, zekat ve sadaka vermenin yönteminden bahsediyordu. O yüzden A seçeneği olmaz. B seçeneği, sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe asla erişemezsiniz. Ne harcarsanız Allah onu hakkıyla bilir. B seçeneğinde ise nelerden vermemiz gerektiğinden bahsediyor. Yani verince iyisinden vermeli ve sevdiğimiz şeylerden vermeliyiz diyor. C seçeneğinde sadakaları açık olarak verirseniz bu ne güzel. Şayet onu yoksullara verirken gizlerseniz bu sizin için daha hayırlıdır ve günahlarınızdan bir kısmına kefaret olur. Bakın C seçeneğinde direkt kibirlenme, karşıdakini mahcup etmeme gibi kavramlar geçmemesine rağmen onu yoksullara verirken gizli vermeniz daha hayırlıdır derken ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz ne diyor? Yani iyilik verirken yardım edilen kişiyi mahcup etmemek. Arkadaşlar burada asıl vurgulanan şey bu. O yüzden C seçeneği oluyor. Neden? Çünkü C seçeneğindeki ayette iyilik yaparken, yardım ederken, sadakaları verirken gizli verirseniz karşıdaki insan ne yapmaz? Mahcup olmaz arkadaşlar. Çünkü başkası görmediği için mahcup olmaz. D seçeneği, ey iman edenler kazandıklarınızın iyilerinden ve yerden sizin için çıkardıklarımızdan Allah yolunda harcayın. Size verilse içinize sinerek almayacağınız şeyleri hayır olarak vermeyin. Kalkışmayın. Vermeyin. Yani arkadaşlar D seçeneğinde de yine aynı B seçeneğiyle ne diyor? Verirken iyisinden ve güzelinden verin diyor. Bu sorumuz da ikinci ünitemiz olan zekat ve sadaka konusu, paylaşma ve yardımlaşma. İslam'ın paylaşma ve yardımlaşmaya verdiği önemle ilgili bir soru arkadaşlar. C seçeneğimiz doğru cevap. Üçüncü soruya bakalım. Bu görselde İslam'da teşvik edilen aşağıdaki tutum ve davranışlardan hangisiyle ilgili bir mesaj yer almaz? Bu sorumuz da arkadaşlar seçeneklere bir göz gezdirdiğimizde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnek ahlakına da girer bu soru. Çünkü tedbirli olma, cesaretli olma, saygı gösterme, bilinçli yolculuk etme gibi kavramlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnek ahlakı ve bir Müslümanın taşıması gereken, yapması gereken güzel davranışlar ahlak konusuna da girer. Soruya bakalım yine tekrar. Yol Ver Hayata kampanyasında kullanılan görseller şunlardır. Bu görsellerde İslam'da teşvik edilen aşağıdaki tutum ve davranışlardan hangisiyle ilgili bir mesaj yer almaz? Bakalım. Kaskınla yol ver hayata, dikkatinle yol ver hayata, sabrınla yol ver hayata, kemerinle yol ver hayata. Şimdi burada kask takmak, dikkatli olmak, kemer takmak, trafikte sabırlı olmak, yayaların mesela yaya geçidinde yayalara yol vermek. Bunlar arkadaşlar tedbirli olmaya, tedbir almaya girer mi? Evet girer. Kaskını takarsan, kemerini takarsan, Allah korusun herhangi bir kaza durumunda kafanı bir yere çarpmaktan ya da camdan fırlamaktan ya da ağır bir hasar almaktan seni korur mu? Allah'ın izniyle koruyabilir. O yüzden tedbirli olmaya girer. Cesaretli olmaya, şimdi burada yiğitlik ve kahramanlıktan bahsediyor mu sorumuzda? Yiğitlik ve kahramanlıktan bahsetmiyor. O yüzden bu seçeneğimiz dursun. Saygı gösterme. Evet, bu da var. Peki nereden çıkardım? Bunu da şuradan çıkardım arkadaşlar. Trafikte giderken 40-50 ile gidiyorsunuz. Tam o anda yaya geçidinde öğrencileri görüyorsunuz ya da yaşlı bir teyzeyi görüyorsunuz ve ne yapıyorsunuz? Duruyorsunuz ya da yavaşlıyorsunuz iyice. Teyze geçiyor. Ondan sonra siz geçiyorsunuz. Burada da insana değer vermek var. Karşıdaki canlılara değer vermek var arkadaşlar. Bilinçli yolculuk etme, tabii ki bu zaten en önemli madde. Çünkü kaskı takmak, kemer takmak, yolda dikkatli olmak, sabırla davranmak, aceleci olmamak insanın yolculuğunu bilinçli bir şekilde sürdürdüğünü bize gösterir. Ama burada biraz önce de bahsettiğimiz gibi yiğitlikten, kahramanlıktan, korkmamaktan ya da korkaklıktan bahsetmediği için cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Cevabımız Burdur oluyor arkadaşlar. Dördüncü soruya geçelim. Buna göre verilen kişiler ile ilgili örneklerden hangisi, özür dilerim. Buna göre verilen kişiler ile ilgili örneklerden hangisinin uygun olduğu söylenemez. Şimdi kişiler vermiş. Bunların karşısında da, o kişilerin karşısında da o kişilerin örneklerini vermiş. Bunlardan bir tanesi uyuşmuyormuş arkadaşlar. Tabloda Asır suresinde anlatılan kurtuluşa erip zarara uğramayacak kişiler ile bunlara dair örnekler verilmek istenmiştir. Asır suresi hepinizin bildiği üzere arkadaşlar 3. ünitemizin sonunda yer alan kısa bir sure. Asır suresinde iman eden geçiyor, evet. Tevhid ilkesini benimseyen, evet, Yüce Rabbimiz bize iman derken İslam'ın inanç esası, temeli olan tevhidi kastediyor. Evet, bu doğru arkadaşlar. Salih, iyi amel işleyen, Asır suresine geçen salih, iyi amel işleyene ilim öğrenmek için çaba sarf eden biri örnek gösterilebilir mi? Evet, Allah rızası için vatanına, milletine, devletine, insanlara, ailesine, kendisine faydalı olmak için ilim öğrenen her öğrenci salih amel işliyordur arkadaşlar. Hakkı tavsiye eden, hak doğruluk demek arkadaşlar. Kendisiyle istişare edildiğinde doğru söyleyen, evet, iyiliği, güzelliği ve doğruyu söylemek hakkı tavsiye etmektir. Bu da olur. D seçeneği cevabımız ama yine de okuyacağız arkadaşlar. Bunu kesinlikle ve kesinlikle yapın. Denemelerde ve sınavda mutlaka mutlaka bütün seçenekleri okuyun. İçiniz rahat etsin. Şıkkı emin olarak işaretleyin arkadaşlar. 4. Sabrı tavsiye eden. Sabır nedir arkadaşlar? Sabır, yaşanılan herhangi bir olumlu ya da olumsuz olay, bakın olumlu da diyorum, olumsuz da diyorum. Olumlu olay karşısında şımarmamak, Har vurup harman savurmamak ve olumsuz olaylarda başa gelen herhangi bir musibette ise ne yapmamak arkadaşlar? İsyan etmemek, bağırıp çağırmamak, beklemesini bilmek arkadaşlar. Sabır bu. Bakalım bu örnek doğru mu? Yapılan hatanın görmezden gelinmesini isteyen. Arkadaşlar yapılan hatanın görmezden gelmesini isteyen kişi sabırlı olan bir kişi ya da sabrı tavsiye eden bir kişi değildir. Yapılan hataya bağlıdır. Eğer hata kişinin şahsıyla ilgiliyse ve affedilebilecek bir hataysa affetmek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tavsiyesidir ve onun güzel ahlakıdır. Ama yapılan hata toplumu, milleti, devleti ilgilendiriyorsa, çok böyle ciddi bir şeyse onu görmezden gelmek doğru değildir. Onun düzeltilmesi için gerekli resmi kurumlara başvurmak esastır arkadaşlar. O yüzden burada cevabımız Denizli oluyor arkadaşlar. Son sorumuza geçiyorum. Bu parçada sadakanın nasıl verilmesi gerektiği hususunda aşağıdaki ilkelerden hangisi vurgulanmaktadır? Bu sorumuz da arkadaşlar ikinci ünite zekat ve sadaka konusuyla ilgili bir soru. Zekat ve sadakanın nasıl verilmesi gerektiği ya da zekat ve sadaka verilirken dikkat edilecek hususlarla ilgili bir soru arkadaşlar. Bakalım yukarıda zekat ve sadaka verilirken neye dikkat edilmiş, nasıl verilmiş? Babası yaşlı komşularına yemek götürecek olan kızına güzel bir tepsi hazırlamasını rica edip şöyle söyler. Güzel bir tepsi hazırlamasını rica edip şöyle söyler. Bir şeyi düzgün vermek. Bir şeyi düzgün vermek gönül sadakasıdır. Çünkü bu sadece karnı doyurmaz, kalbi de doyurur. Bu da önemli. Yemeği güzel bir şekilde götürürsen karşındaki insana kendini değerli hissettirirsin. Bu şekilde sadece elinde olanlara değil, gönlünde olanlara da paylaşmış olursun. Gönülden verilenlerin kıymeti ise hem Allah'ın katında hem de insanların yanında büyüktür. Bakın arkadaşlar altını çizdiğim yerlere dikkat edelim. Güzel tepsi hazırlamış, bir şeyi verirken düzgün vermeye çalışmış, gönülden vermiş ve verirken de arkadaşlar düzgün bir şekilde davranmış. Karşıdakini değerli hissettirmeye çalışmış. Burada hepsini bir araya getirdiğimde seçeneklere baktığımda bana hemen gözüme bir kavramın çarpmasına vesile oluyor. Hemen çıkarımda bulunabiliyorum. A özenle, B cömertçe, C çıkar gözetmeden, D gösterişten uzak durarak. Şimdi arkadaşlar burada güzel tepsi hazırlaması, düzgün götürmesi, gönülden vermesi, karşıdakini değerli hissettirmesi, kalbini kırmaması, bu kişinin yaptığı iyiliği nasıl yaptığını gösterir? Özenle yaptığını gösterir. Dikkatli, isteyerek, mutlu olarak, karşıdakini de değerli hissettirerek yaptığını gösterir. Cömertçe, işte verirken bol vermek. Burada bol vermekten bahsetmiyor. Çıkar gözetmeden verirken işte ben sana sadece Allah rızası için veriyorum, senden bir şey istemiyorum demiyor ya da bununla benzer bir kavram geçmiyor. Gösterişten uzak derken de işte Başa kalkmaması, kibirlenmemesi ya da bir başkasına caka satmamasından bahsetmiyor arkadaşlar. O yüzden buradaki sorumuzun cevabı da A seçeneği oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerle bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah başka videolarda yine beraber olacağız. LGS yolculuğunda yine aynı duayla bitirelim. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Size ders çalışma azmi ve hayırlı sonuçlar nasip eylesin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.